Merhaba, Bilen Otomotiv Fiat bayisinden ben Helin. Bugünkü videomuzda sizlere Fiat'ın ilk yüzde yüz elektrikli aracı olan Fiat beş yüz E'yi tanıtacağım. Bu araç özellikle şehir içi kullanım olarak tasarlanmış ve tamamen elektrikli bir araçtır. Gelin bu şık ve modern aracın özelliklerini beraber inceleyelim.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
İncelememize öncelikle aracın dış tasarımı ile başlayalım. Fiat beş yüz E, klasik beş yüz modellerine benzer bir tasarıma sahip olmakla birlikte tamamen elektrikli bir araç olduğu için bazı farklılıklar da barındırıyor. Örneğin aracın ön ızgarası kapalı olarak tasarlanmış ve farları da değiştirilmiş durumda. beş yüz E'nin dış tasarımı oldukça şık ve modern. Ayrıca aracın jantları da özel olarak tasarlanmış. Aracın iç mekanına geçtiğimizde ise modern ve şık tasarımı ile karşılaşıyoruz. Küçük bir araç olmasına rağmen iç mekanı oldukça geniş ve ferah. Arka koltukları bile oldukça konforlu ve rahat. Fiat beş yüz E teknolojik açıdan da oldukça gelişmiş bir araçtır. Aracın içinde bulunan on nokta yirmi beş inçlik dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto özelliği ile uyumlu olarak çalışmaktadır. Bu özellikler sayesinde araçta bulunan müzik, navigasyon ve diğer uygulamalara kolayca kullanılabilmektedir. Araçta bulunan geri görüş kamerası ve park sensörleri, şerit takip asistanı ve adaptif hız sabitleyici de sürüşü daha güvenli hale getiriyor.
Aracın sürüş özellikleri de oldukça başarılı. Elektrikli motoru sayesinde sessiz ve sarsıntısız bir sürüş deneyimi sunuyor. Fiat beş yüz E'nin teknik özellikleri de oldukça dikkat çekici. Aracın tam dolu bataryası ile ortalama üç yüz yirmi kilometrelik bir menzil sunuyor. Hızlanması da oldukça başarılı ve sıfır yüz kilometre saat hıza dokuz saniyeden kısa sürede ulaşıyor. Aracın şarj özellikleri de oldukça etkileyici. Tam şarj edildiğinde beş yüz E yaklaşık ortalama üç yüz yirmi kilometre, şehir içinde ise dört yüz otuz kilometre yol yapabiliyor. Hızlı şarj seçeneği ile de sadece otuz beş dakikada yüzde seksene kadar şarj edilebilir. Bu inceleme videomuzda Fiat beş yüz E'nin genel özelliklerine ve sürüş deneyimine değindik. Sonuç olarak Fiat beş yüz E şık tasarım, yüksek performansı ve çevreci özelliğiyle oldukça dikkat çekici bir araç. Elektrikli otomobil dünyasına ilgi duyanlar için kesinlikle incelenmeye değer bir seçenek. Eğer siz de bu şık ve modern araca sahip olmak istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın.